Ya kardeşim Rüzgar, bu kötü canavarlar bayağıdan beri gelemiyor ya. Korktular galiba bizden. En son onları çok fena pataklamıştık vallahi, gelemiyorlar bir daha.
Evet kardeşim doğru söylüyorsun ya, onları çok fena dövdük, nasıl gelsinler bir daha, korkak onlar, gelmezler bence bir daha. Vallahi gelirlerse yine döverim vallahi, hiç sıkıntı değil. <laughs>
Aynen öyle vallahi kardeşim. Neyse ya ben çok yoruldum, eve gideyim yatayım biraz. Gelirim ben akşama doğru, belki oyun oynarız beraber ha, ne dersin?
Tamam tamam oynarız, ben de vallahi bayağıdır oyun oynamıyordum ya, hem iyi olur benim için de. Bir şey olmaz yani, akşam ben gelir çağırırım seni, tamam mı? Hadi bakayım görüşürüz.
Tamamdır kardeşim, hadi görüşürüz. Hadi iyi uykular. Of ya çok uykum geldi ya. Bayağıdır vallahi uykusuzluk çekiyorum. Uyuyayım bari biraz.
Çok uykum geldi vallahi ya, gideyim biraz yatayım ya, akşama doğru kalkarım hem ne olacak, kalkayım. Arda, Arda kalksana oğlum, kalksana. Allah'ım yarabbim kalk diyorum. Çok kötü şeyler oldu Arda, kalksana oğlum.
Ne oluyor ya, ne oluyor? Allah Allah Şirek, ne oluyor ya? Beni niye uyandırıyorsun gecenin vaktinde? Delirdin mi sen? Tövbe yarabbim ya, ne oldu? Söyle bakayım.
Arda çok önemli şeyler oldu oğlum. Manyak mısın sen? Hala burada uyuyorsun. Hiçbir şeyden haberin yok mu? Allah'ım yarabbim. Bütün canavarlar geldi. Aileni kaçırdı. Bütün herkesi kaçırdılar. Kalkman lazım, kalkman. Kurtar onları bakayım sen. Örümcek Arda değil misin? Hadi.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Şirek? Ne dediğinin farkında mısın? Allah'ım yarabbim.
Arkadaşlar bu mübarek Ramazan ayında kanalımıza destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım gücümüzü gösterelim.
Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Olamaz ya, olamaz. Hemen kalkıyorum. Neredeler? Neredeler? Kurtarmam lazım onları. Neredeler?
Bilmiyorum oğlum, kalksana, Allah Allah, hala yataktasın ya, kalk diyorum sana, kalk. Zaten benim de çok kakam geldi ya, kakamı yapmaya gidiyorum. Sen de kalkmış ol hadi bakayım.
Of ya nasıl böyle bir şey olabilir arkadaşlar ya? İnanabiliyor musunuz? İnanabiliyor musunuz? Onları kurtarmam lazım. Ailemi kurtarmam lazım.
Arda, Rüzgar, Rüzgar kalksana oğlum, kalk bakayım. Çok kötü şeyler oldu, kalk. Allah Allah kalk diyorum. Sana diyorum oğlum, sana diyorum. Kalksana oğlum, Allah Allah. Hala da yatıyor, kalk diyorum sana, kalk. Allah Allah ne oluyor ya Şirek? Ne işin var benim evimde? Allah Allah çıldırdın mı sen kardeşim? Ne işin var gecenin bu saatinde? Uyuyorum ya, ne oldu ne oldu? Allah Allah söyle bakayım. Ya kardeşim canavarlar şehri bastı. Aileni kaçırdı. Arda'nın ailesini de kaçırdı. Herkesi kaçıracaklar. Kalksana ya, kurtarın milleti. Allah Allah hala yatıyorsunuz burada. Siz süper kahraman değil misiniz? Hadi bakayım kalkın. Ne diyorsun sen Şirek? Ne dediğinin farkında mısın? Nerede benim annem babam ya, nerede? Hayır ya kaçırmışlar. Onları mahvedeceğim, mahvedeceğim onları. Gelecek onlar, görecek. Ulan var ya bitin işini, güçlerimi kullanmanın zamanı geldi. Gelin lan buraya, gelin. Hadi oğlum hadi kurtarın milleti, Allah Allah. Bir tek süper kahraman sizsiniz. Ben mi kurtarayım yoksa? Tövbe yarabbim ya, kalk hadi kalk.
Aha Rüzgar kardeşim orada işte, orada. Kötü kedi orada. Ailemizi kaçırıyor. Benim annemi kaçırıyor, annemi. Babam da yanında. Olamaz ya, bir şeyler yapmam lazım. Ne yapacağım Rüzgar, ne yapacağım kardeşim? Bir şey söyle.
Aha, Karton ket bırak bizi bırak. Bak çok pişman olursun. Vallahi döverim seni bak. Bırak diyorum bırak. Bıraksana lan beni bırak. Oğlum bak çok büyük bela alıyorsun başına. Kim senin patron kim? Bırak lan beni bırak.
<laughs> Kaşındınız. Sizi çok fena öldüreceğiz. Hepinizi kaçıracağız. Tüm şehir bizim olacak. <laughs>
Oğlum bıraksana lan beni bırak. Vallahi bak bir inersen var ya çok kötü yaparım bak seni çok kötü. Bırak diyorum sana bırak.
Ya kardeşim şuna bak ya şuna bak, babamla kavga ediyor ya, babam bırakmıyor. Ulan ya götürüyor babamı, götürüyor kardeşim, götürüyor babamı, ne yapacağım ben? <laughs> Of ya of, babamı kaçırdı ya babamı. Ben gidiyorum peşinden vallahi, bana ne ya bana ne, gideceğim ya.
Dur kardeşim hemen gitme ya. Herkes nereye götürüyorlar bir bakalım. Ona göre baskın yaparız oraya ya. Allah Allah sakin ol tamam, ben de çok seviyorum fakir amcayı ama sakin olmalısın biraz. Mantıklı düşünelim, bekle. Diğerleri de gelir elbet yani, merak etme.
Aa Rüzgar, şunlar senin ailen değil mi ya? Senin annen değil mi bu? Vallahi anneni kaçırıyor kardeşim. Baban nerede acaba ya? Anneni kaçırıyor bu pislik. Ulan var ya göstereceğim ben onlara ya.
Harbiden de annemi kaçırıyor. Ulan var ya annemden ne istiyorsunuz? Bırakın lan annemi, bırakın. Beni alın lan, bırakın annemi. Gidiyorum vallahi ben Arda, beklemeyeceğim. Gideceğim vallahi.
Dur kardeşim dur ya, onların götürdükleri yeri öğrenmemiz lazım. Takip edelim onları, takip edelim, gel hadi.
Aha kardeşim üç kişiler gidiyorlar. Bak şuraya bak şuraya.
Aha kardeşim gidiyorlar, bak şuradaki eve doğru gidiyorlar. Oraya mı girecekler acaba ya? Nereye girecek bunlar? Vallahi bak bunları var ya çok fena yapacağım, çok fena göstereceğim onlara. Aha oraya girdiler kardeşim, oraya girdiler.
Tamam kardeşim biz süpermeniz ya, biz süper kahramanlarız. Onları alt edebiliriz ya, sen örümcek adamsın ben de demir adamım. Onları çok fena öldüreceğiz, çok fena görecekler, ailemizi kurtarmamız lazım. Hadi kardeşim gidelim, silahlanalım gidelim hadi.
Aynen kardeşim ya, gitmemiz lazım. Kerem komiseri falan da kaçırmışlar. Ne yapacağız biz ya? Silahlarımızı çıkarma vakti geldi. Özel silahlarımızı çıkaralım artık Rüzgar. Zamanı geldi gerçekten kardeşim.
Evet ya, özel silahlarımızı çıkaralım. Bunlar haddini aştı. Bunları soyunu kökünden bitirmek lazım yani. O yüzden göstereceğim onlara. Şimdi gidiyorum ve özel silahımı çıkarıyorum. Sen de git çıkar kardeşim. Onlar bitti bu sefer. Bittiler vallahi. Bittiler. Arda kardeşim ben özel silahımı aldım. Lazer silahımı aldım. Onları mahvedeceğim şimdi. Mahvedeceğim. Görecek onlar. Benim ailemi kaçırmak neymiş görecekler. Onları var ya canlarını alacağım onların, canlarını.
Ben de aldım kardeşim, ben de aldım. Onları var ya bu ışın silahımla vallahi mahvedeceğim onları. Görecek onlar. Bu nükleer silahla onları patlatacağım. Öldüreceğim hepsini, öldüreceğim. Vallahi benim de aileme bulaşanın canı yok olur vallahi. Canını alırım onların. Görecek onlar şimdi. Şimdi onlar düşünsün bakalım. Gelin lan buraya, gelin.
<laughs> Oğlum bıraksanıza bizi bırakın. Vallahi bak Arda ve Rüzgar gelirse mahveder sizi mahveder. Bırakın diyorum bırakın. Allah'ım yarabbim anlamıyorsunuz mu? Anlamıyoruz mu laftan? Bıraksanıza bizi.
Evet ya, bizi hemen bırakmazsanız çok kötü şeyler olur. Bak birazdan burada gelirler Arda ve Rüzgar, sizi çok fena döverler bakın. Bırakın diyorum, bırakın, ölürsünüz bak. Bıraksanıza bizi, Allah Allah. Haydut musunuz, canavar mısınız nesin, bıraksanıza bizi.
<laughs> Sizi bırakmayacağız. Arda ve Rüzgar'ı da bulup onları da sizin yanınıza getirip öldüreceğiz. <laughs> Göreceksiniz. Onlar bize hiçbir şey yapamaz. <laughs>
Lan oğlum bıraksanıza bizi, Allah Allah, deli misiniz tepik misiniz? Bak vallahi çok kötü şeyler olur diyorum. Canınız yanar diyorum, bırakın bizi. Vallahi bak canım, bak canımı sıkmayın benim, hemen bırakın bizi. Vallahi bak son kez uyarım, hadi diyorum hadi, Allah Allah kime diyorum ben?
Ya bıraksanıza ya bizi, Allah Allah. Sapık mısınız siz, hasta mısınız ya, bıraksanıza bizi kötü canavarlar. Var ya sizi çok fena yapacak Arda ve Rüzgar, göreceksiniz göreceksiniz. <laughs> Onlar bize hiçbir şey yapamazlar. Onları mahvedeceğiz. <laughs>
Ulan siz kaşındınız lan, siz kaşındınız. Birazdan gelirler buraya, sizi mahvedecekler. Göreceksiniz, kendiniz kaşındınız kendiniz.
Hadi bakalım bismillah Rüzgar, girelim artık bence. Kardeşim herkes içeride, onları kurtarırız bence. Hadi girelim, bismillahirrahmanirrahim, geliyor musun?
Geliyorum tabi kardeşim, geliyorum tabi. Hadi bismillahirrahmanirrahim, hadi girelim. Allah!
Lan ne oluyor lan burada, ne oluyor? Siz ailemi kaçırdınız. Sizi var ya çok fena öldüreceğim size. Göreceksiniz siz, görecek.
Aa, hayır Arda, Rüzgar, biz öyle bir şey yapmadık. Kardeşlerim yanlış anladınız bizi. Ellerinde özel silahları var. Bizi öldürürler. Olamaz. Hepsi senin yüzünden. Olamaz, sen dedin bunları kaçıralım diye. Arkadaşlar bu dedi karton ket dedi, ben demedim. Evet ben de demedim ya. Hepsini bu karton ket ayarladı. Kaçıracağız dedi, o yüzden kaçırdık. O yüzden bize bir şey yapmayın.
Oğlum yalan söylüyorlar. Vurun hepsini, vurun, öldürün. Hadi hadi aslanlarım hadi. Kurtarın bizi.
Sonunda sonunda oğullarım geldi. Canım oğlum Arda, kurtar bizi oğlum, kurtar. Hadi Rüzgar, hadi Rüzgar, öldürün onları. Kurtar oğlum beni, kurtar. Kurtar babaanneni. Hadi bakayım oğlum, göster kendini. Yalan söylüyorsunuz, yalan söylüyorsunuz. İnanmıyorum size. Sizi öldüreceğiz biz, öldüreceğiz. Göreceksiniz, bu özel silahları sizin için çıkarttık. Siz bizim ailemizi ne hakla kaçırırsınız? Bittiniz siz, bittiniz.
Evet bittiniz siz. Sizi var ya çok fena yakacağız. Bu silahlar tek atışta Bu silahlar tek atışta insanı öldürüyor.
Öldürüyor.
Göreceksiniz lan siz, göreceksiniz. Şimdi sıkacağım size. Hadi bakayım toplan silah toplan. Gelin lan buraya gelin. Arkadaşlar sıkıyorum bunlara, sıkıyorum. Hak ettiler bunlar, hak ettiler. Alın bakalım size, alın. Alın bakalım. Alın bakalım. İşte bu, öldürdüm hepsini, öldürdüm.
Arkadaşlar ben Rüzgar sıkıyorum, ben de sıkıyorum. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım, alın. Alın size. Alın bakalım. İşte bu, işte bu. Ay evet be, canım ailem, kurtaracağım sizi sonunda. Demiştim kurtaracağım diye. Canım ailem, hadi kalkın bakalım.
Aslan bunlar ya, aslan. Helal olsun size, helal olsun. Vallahi adamsınız siz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Gücümüzü gösterelim.